Düşüncemi biraz toparlamaya çalışacağım. Aldığımız formal eğitimler bilgi düzeyinde bize bir standart sağlıyor. Atıyorum kafadan işte Hacettepe tıbbı bitirenin nasıl bir tıbbi bilgi donanımına sahip olduğunu aşağı yukarı biliyoruz.
Hı hı.
Öyle birini işe alıyorsak şayet neyi işe aldığımızı da biliyoruz neticede. Sizin burada verdiğiniz eğitimler bir gelişim çizgisi öneriyorsunuz.
Yok, evet.
Gelişim modeli öneriyorsunuz. Varılacak bir noktayı tanımlıyorsunuz. Bir nokta var, yani nereye gidildiği de belli. Varsayalım ki o noktaya gitmeyi başardık. Varsayalım ki burada 10 kişi o noktayı yakaladık bir şekilde. Bu işe 10 senemizi harcadık, 20 senemizi harcadık. O noktaya gelmiş olan insanların her türlü kombinasyonda birbirine uyabileceğini anlıyorum ben ilişki modelinde. Yani diyelim ki 10 tane bayan o noktaya varmayı başardı. Ben de vardım. İçlerinden herhangi birini seçebilirim ve çok iyi bir ilişki kurabilirim olarak anlıyorum. Yani yanlış mı anlıyorum?
O da seni seçerse.
Efendim?
O da seni seçerse.
Çünkü ben de o noktaya 10 tane de erkek olalım burada. Bütün kombinasyonlar birbiriyle çok iyi ilişki kurabilir olarak anlıyorum.
Doğru.
Yani ilişki düzeyinde sanki bir standart yakalamayı yönlendiriyorsunuz gibi.
Şöyle, yok hayır değil tabii. Şimdi hayır değil. Biz sadece ilişkinin bir dinamiğine hiç değinmedik burada. Farklı bir dinamiği var. Ona değinmedik.
Ha, burada bilmediğimiz bir şey var o zaman.
Şöyle
<laughs> Farklı farklı bir şey daha var.
hani
Yani 2 saatte nasıl?
<laughs>
<laughs>
böyle bir soru gelmediği için buna değinmedik. Şimdi neden benim etrafımda birçok kadın mı yoktu Nil'le karşılaşmadan önce?
Ama onlar o noktaya gelmemişler.
Hayır, ben de o noktada değildim. Nil de karşılaştığımızda bugünkü noktasında değildi. Kaldı ki şöyle bir şey çıkarırız o zaman senin söylediklerine. Yani insanlar belli bir noktaya gelmeden önce ilişki olmamalı. Yok böyle bir şey.
Hayır, onu kastetmiyorum ama o noktaya gelmiş olan insanlar birbiriyle uyabilir olarak anlıyorum.
Ha.
Tamam.
Çünkü uymamaları için olası bütün sebeplerin çözümünü sunuyorsunuz.
Hayır, söylediğimiz şu.
O zaman geriye bir şey kalmıyor.
Bir şekilde ilişkinin burada değinilmemiş dinamikleri var dedim ben. Yani benim Nil'i gördüğümde birçok kadının içinden gözüm takıldı kaldı. Neden? Nedeni işte burada konuşmadığımız bir sürü nedeni var bunun. Ya da bir nedeni var neyse. Aşık olmak dediğimiz ya da cinsel olarak çekim duyduğumuz. Benim birçok dostum var. Nil de benim dostum ama Nil'e çekim duyuyorum ben cinsel olarak. Zaten diğer dostlarımdan farkı bir de cinselliği paylaşmam, cinsel çekim duymam. Başka bir fark yok. En iyi dostum diğer dostlarımdan artı olarak da cinselliği paylaştığım dostum.
Peki bunun biraz önce konuştuklarımızla bir alakası var mı? Yok tabii. O başka bir dinamik. Belki başka bir gün tartışılabilir, konuşulabilir.
Ama sanki ana şeyin çok arkasında kaldı o.
Biz sadece şunu tartıştık burada.
2 saatte ne bekliyorsun? Ne kadar
Hayır hayır hayır,
Hayır.
çok
saat konusu değil.
Yok, burada gelen sorular üzerinden ilerlediğimiz için, mevcut ilişkilere şuna ya da bu nedenle girilmiş ilişkiler içinde başlangıçta olmadığı halde ya da ufak tefek olduğu halde sonradan ortaya çıkmış çatışmaları nasıl yönetiriz üzerinden ağırlıklı olarak ilerledik ve bunlara çözümler üretmeye gayret ettik, bakış açıları sunduk.
<laughs> Sadece olayı anlamaya çalışıyorum.
Ama tabii ilişkiler, iletişim konusu gerçekten kendimizi geliştirip yetiştireceğimiz bir alandır. Ve şu dediğin doğru. Herkesle çok sağlıklı iletişim kurabiliriz. Çok iyi derdimizi anlatabiliriz. Onları çok iyi anlayabiliriz. Bu noktaya sıçratabiliriz kendimizi. Ama bu onlara aşık olacağız, onlarla yatacağız anlamına gelmez.
Öyle yapmayalım.
Bunun dinamikleri başka.
<laughs>
<laughs> Bence yapmasan iyi olur.
Bu ara başka bir kimyasal gerekli onun için.
Tamam.
Evet, başka bir kimyasal.
Şimdi Paolo benim eşim de şimdi eğitimlerinize katılıyor. Şöyle bir noktaya gidiyor.
Ha, Paola'nın eşi misin?
Şimdi o ben geliştim diyor.
<laughs> Nihayet gördük.
Sen geride kaldın diyor. Şimdi ne olacak onu bilmiyorum. <laughs>
Şöyle, ben sana söyleyeyim.
Hani şimdi bu mudur ölçü?
Ben istersen söyleyeyim ne olacağını ama hoşuna gitmeyebilir.
<laughs> Pardon.
İstersen söyleyeyim ne olacağını ama hoşuna gitmeyebilir dedim. Aslında gelişen
Yani hoşuma gitmedi zaten, onun için kurcalıyorum. <laughs> Hoşuma ne var altında diye.
işte taraflardan biri gelişirse bu başka çatışma noktalarını getirir eğer diğeri gelişmemeye direnirse.
Evet.
Neye benzetilebilir? Bu birlikte bir yolculuk değil mi? Hayat arkadaşı diyoruz. Hayat yolculuğu. Hani bir yolda giden hani böyle eğlenerek, keyif alarak işte tatilde bir yerleri gezmeye, dolaşmaya çıkmışsın partnerinle. Biri diyor ki ben burada kalacağım. Öteki de yola devam ediyor. Nasıl bir tablo bu? Çok farklı bir şey değil aslında hayat arkadaşlığı da. O nedenle gelişim biraz önce de konuşmamız içinde geçmişti. Bir, kendimizi yenilememiz ve ilişkinin rutine düşmemesi için gerekli olan bir şey. Bırak her şeyi bir yana. Hani hep bir heyecan, o ilk andaki duyduğumuz çekimi en azından taze tutmamız için sürekli olarak kendimizi geliştirmemiz gerekir. Başka bir nedenle olmasa bile. Yani nereye doğru gidecek? Ya ikisi de oraya oturacak ama bir süre sonra manzara da sıkıcı gelecek, birbirlerini de fark etmeyecekler, öfleyip pöfleyecekler. Hani gelişme yoksa ilişki biter. Hayatın dinamiği gelişmek çünkü. Hareketin olmadığı yerde ölüm vardır.
Evet.
Yani yaşamı istiyorsak aksiyon, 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 hareket, hareket, hareket. Başka şansımız yok.
Aslında arkadaşlar her ilişki başta eşit başlar. Yani iki insan da aynı bilinç seviyesindedir. Zaman içinde biri gelişmeyi seçer. Çoğunlukla kadınlar olur. 10 bin yıldır bastırıldıkları için. Erkekler hayatından memnun. Ben iyiyim, sen git düzel de gel.
Öyle gönderdim zaten.
Evet. <laughs> Ve bilinç seviyesi olarak yani hayatı, ilişkileri, insan olmak ne demek, yaşamak ne demek, bu sorgulandıkça ve hayata geçirdikçe öğrenilen şeyler biri diyelim ki buraya gelir. Bu durumda bu taraf burayı yukarı çekmeye çalışır. Bu bilinç seviyesinde. Bu taraf değişime direniyorsa onun ayağına oluyor ya mahkumların yuvarlak pranga olmaya, ona tekrar eski yerine getirmeye çalışır. Hey, lastik bir kere genişledi mi bir daha eski haline dönmez. Dolayısıyla bu burayı çekmeye çalışır. Bu aşağı eski haline gel. Sen çok değiştin der. Sen çok değiştin. Neden? Çok, çok değiştin sen. Artık seni manipüle edemiyorum. Eskisi gibi. Bu buraya inmeyecektir. Bunu bilin. Yani hayat geriye gitmez. Hayat ancak ileriye doğru ilgilenir. Geçmişle ilgilenmez. Gelişim böyle bir şey. Bu kişi ya gelişecektir. Böyle pamuk ipliğiyle ilişki olmaz. Korunma moduyla ilişki olmaz. Hani deminki fiziksel mod, gelişim modu demiştik ya. Olmaz korunma moduyla. Ya buraya gelişecektir ya da ki böyle işliyor sistem. İnansan da, inanmasan da, kabul etsen de etmesen de ayrılınır. Bu kişiyle bu bilinç seviyesinde birisiyle birlikte olur. Yeni kişi, yeni partner. Bu kişi de bu bilinç seviyesinde birisini bulur. Bunu yapamıyorsan, zaten buna cesaretin yoksa o zaman bu kişi yeterince gelişmiş değildir.
Gelişmenin kötü bir şey olduğu çıkıyor burada ortaya.
Ve şu ilişkiler yaşanmamış hayatlardan olur arkadaşlar. İki tarafta yaşamadan ölür. Tek amacı işte bu gezegende varlığını idame ettirmek, gidip sabah 9'da işe başlayıp akşam bir saate kadar çalışmak, eve gelmek, televizyon karşısına geçmek ya da golf oynamak her neyse, işte 2.4 çocuk doğurmak oran o. Ve ölüp gitmek ondan sonra. Buna hayatları, hayat, yaşam, enerji demek.
Ne kadar çok enerjiyi paylaşıyorsa iki insan ya da arkadaşlarına ya da çevrenle o kadar besleyici oluyorsun. Öbür türlü iki tarafta birbirini tüketiyor. Değer mi? Değer mi? Bir de gelişmenin tadını alırsan. Düşünebiliyor musun? Kendini daha önce hiç tanımadığın boyutlarıyla tanışıyorsun. Kendini tanıdıkça daima daha çok seversin. İstisnasız. Kendini tanıdıkça daha çok seversin. Kendini tanımaktan korktukça daha çok kendinden uzaklaşırsın. Sır burada ve gelişmek çok güzel bir şey. Gelişmek iki taraf için gerçek ilişkileri daha çok sağlamlaştırır. Pamuk ipliğine bağlı olan ilişkileri de bitirir. İster kağıt üzerinde, ister gerçekten. Ama gelişmek bir turnusol kağıdıdır. Ben seninle, sana muhtaç olduğum için mi birlikteyim? Seni seçtiğim için. Seninle birlikte olmaktan keyif aldığım için.
Şimdi tabii burası çok yönlü bir konu. Hani geliştiği zaman keyif aldığın kişi olmamaya başlayabilir. Bu yönü var.
Evet, şimdi aslında
Yani olayların nasıl gelişeceğini bilemezsin belki de.
Sen eğitime gel canım.
<laughs> Olayların nasıl gelişeceğini bilemezsin.
şöyle bir şey, evet, yani buradan yol zaten sonu yok.
Başa çıkmaz bu.
Hani durmadan soru soru
Gene böyle kıvırıyorsun şu anda çünkü.
Ama şey
epey bir
<laughs>
olacak. Gelecekte eş seçerken kural dışını bitirmiş olmak mesela bir referans olacak.
konuştuk üzerine.
Ha öyle mi? Tamam o zaman.
Zaten şu anda da var öyle.
<laughs> Ha öyle mi? Tamam.
Kuraldışı damgasını vuruyoruz.
<laughs>
<laughs>
Yani
Bekar gelenler zaten o şartı bir süre sonra koymaya başlıyorlar.
kesinlikle evleneceğim kişi de git bitir de gel.
Partnerin buraya gelmesi lazım diye.
Ortak dile sahip oluyorsun.
<laughs>
Yani birçok şeyler erkek ve kadınlar getiriyorlar sevgililerini.
Evet. Bu da duygu düzeyinde standardı ifade ediyor bu da işte. Biraz önceki formal eğitim gibi.
Neyse, bu başka bir konu olacak.
Tamam.
Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.